Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün Easy Shop isimli sistemle karşınızdayım. Sistem daha bugün açıldı arkadaşlar. Öncelikle kaydoluyorsunuz. Kayıt linkini bu videonun açıklama ve yorum kısmında bırakıyorum. Oradan tıklıyorsunuz. Burada kaydolmak için mail adresinizi, iki kere şifrenizi giriyorsunuz. Burada invitation code bölümünde benim referans kodum gözükecektir. Ondan sonra da registered account kısmına tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın, istersek buradan A P K'yi indirebiliyoruz. Burada referans kazançlarından filan bahsetmişler. Bunu buradan OK diyerek kapatıyoruz arkadaşlar. Sistem bize kayıtta yirmi sekiz dolarlık bir bonus veriyor arkadaşlar. Bakın, burada iki dolar yatırırsak yedi tane görev yapabiliyoruz. Onun dışında on beş dolar yatırırsak yedi tane görev yapabiliyoruz. otuz altı dolarlık var. Bunları alabiliyoruz arkadaşlar. Yatırım yapmak için recharge kısmına geliyoruz. Buradan burada bize bir U S D T adresi verilmiş. Bunu buradan copy diyerek kopyalıyoruz ve buraya minimum iki U S D T yatırabiliyoruz arkadaşlar. iki U S D T yatırdıktan sonra bakın, buradan ekrana geliyoruz. Bu şekilde sizin de otuz U S D T olması gerekiyor. Şimdi bur-, buradan arkadaşlar task bir kısmı var. Task bir kısmını bakın altta ortadaki düğmeye basıyoruz ve buradan görevleri tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın, start order kısmına tıkladık. Alttan home kısmına geliyoruz. Burada çekim yapmak için withdraw var. Bakın, bir nokta altmış sekiz dolar bakiyem birikti. Şimdi bunu çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan da alta yine şifremizi giriyoruz. Üstte bir nokta altmış sekiz yazdık. Withdrawal kısmına tıklıyoruz. Bakın şimdi çekim gelecek diyor. Bir iki dakika içerisinde bekliyoruz arkadaşlar. Onun öncesinde bakın burada Team Report kısmı var. Burada referanslarımızı görebiliyoruz. Bakın referans kazançlarını görebiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz. Onun dışında burada bakın invite kısmı var arkadaşlar. Invite kısmında burada bizim referans linkimiz var. Bunu buradan copy diyerek kopyalıyoruz ve arkadaşlarımıza davet ediyoruz. Arkadaşlarımız yatırım yaptığı takdirde de onların yatırımından yüzde on, yüzde beş ve yüzde ikilik komisyon kazançları elde edebiliriz arkadaşlar bu şekilde. Bakın arkadaşlar, bir nokta altmış sekiz U S D T çekimim anında U S D T adresime ulaşmış bulunmakta. Evet dostlarım, az önce de görmüş olduğunuz gibi site şu anda çok güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.